Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kupa kasabilecek miyiz onu göreceğiz. Bayağıdır kupa maçlarına girmiyorum. 1950 kupayız. Hadi bakalım. İyi seyirler. 8 yıllık oyuncu. Hadi bakalım. 2 yıl kıdemlisin benden. Tamam. Balıkçıyı şöyle atabilirim. Biniciyi çekersek iyi olur. Ana kule aktivasyonuyla başlarız. Bir tane vuracak zaten. Ona yapacak bir şey yok. Şimdi o balıkçıyı süsleyebilirim. Şöyle bir koçbaşı atalım. Bakalım ne atacak. Fırın. Eyvah eyvah. Hiç istediğim gibi olmadı ama. Alev topu öfke yapacaktım ya fırına. Olmadı. Tamam, geriden bir fırın atalım biz de. Tamam, bir şey atmak istemiyorum ya. Şöyle varil. Evet, iyi ki varili kullanmamışız arkadaşlar. Daha iyi oldu. Şimdi muhafızla hem o barbarı süslemiş olduk hem de fırını süslemiş olduk. Sağ taraf sıkıntılı yalnız. Hadi solda fırının var ama. Tamam, sağdan koçbaşı iskelet ordusunu da kullandı. Şu an çok çaresiz. Tamam, şöyle şok birliği atalım. <laughs> Güzel güzel. Orada öfke de atabilirdik ama arkadaşlar agresif olur diye hiç gerek yok. Zaten öndeyiz. İyi gidiyoruz. Videoyu beğenirsek, sonuna kadar da izlersek mutlu olurum arkadaşlar. Şu an binici atabilir. Binici atarsa yine aynı mantık. Ana kuleye çekeriz. Geriden fırın atalım. Büyüsünü görürüz. Bu arada büyü atmadı değil mi? Balıkçı çek artık. Allah senin belanı versin ya. Tamam, şöyle alev topu atalım. Bir de öfke atarım gerekirse. Gerek bile kaldı mı gerek? Al onu oğlum. Al onu. Tamam, öfke attırma bize boşuna. Tamam, koçbaşı atalım derken geç kaldık, evet. Geç mi kaldık? Evet. Tamam, neyse. Felaket kulesi varmış. Şimdi geriden muhafız atarım ya. Binici atabilir. Şok birliğim hazır. Tamam, sıkıntı yok. Biraz hasar yiyeceğiz. Ama sonra sağlam çıkacağız. Öyle düşünelim. Şuna daha fazla vurdurmayın. Bak hala vurduruyorsunuz ya. Şimdi sağ arkadaşlar alev topu öfke yapmak zorundayım. Başka çare yok. Biliyorum iskelet ordusu var ama o fırının aradan çıkması lazım. Tamam, varil hemen. Yakaladık mı? Bence tutamaz. Oo, felaket kulesi dönmüş. Güzel, kuledeyiz. Aldık aldık. 14 saniye kaldı artık zaten alamayacak. Güzel. İkinci rakibimizi hızlıca hız kesmeden ikinci rakibimizi de bulduk.
Evet, bulalım.
Bayağı bir klasik mücadele zaferi de almış bizim gibi.
Aşağı yukarı zaten kupası bizle eşit. Şöyle koçbaşı attığımda hem buz ruhu vurmuyor hem de saldırımı yapmış oluyorum ya. Neyse, agresif olmayacağım. Alev topu atacaktım da. Şimdi atalım. <laughs> Her türlü atmış olduk. Tamam. Rakip güzel düşündü ama varelimiz de var bizim. Öfkede mi atsam? Güvenemedim. Tamam neyse, bayağı iksir kullandık. 2 iksir 6 iksir verdik. Hiç iyi olmadı bu bizim için. İnşallah toparlarız. Evet. Şöyle balıkçıya çekeceğiz. Atma oğlum bir şey. Tamam. O dartı yiyeceğiz arkadaşlar. Yaptığımızın cezasını bu şekilde ödemiş olduk. Yapacak bir şey yok. Tamam, şöyle varil 2'ye 2. Sıkıntı yok. Hızlı desteğiyle oynuyoruz. Hızlı desteğe karşı çarpı 1'de çok yavaşız. Hatta çarpı 2'de bile bazen bizi bayağı bir şey yapıyorlar. Yıpratıyorlar arkadaşlar. Biraz ümidim az gibi ama bu oyundan bakalım. Soldan fırın atarsam rakibi darlamış olurum. Hatta fırının tek gitmesini istemediğim için şöyle muhafızları da şimdiden bölelim. Tamam, balıkçı atacağım. Dart Goblin çok sıkıntı ya. Yapacağımız bir şey yok ona ya. Böyle tamam, Valkür'ü kullandı. Sola ben bir şey atmak istemiyorum aslında. Tamam, sola bir şey atmayacağım ya. Evet, şok birliği atmam lazım. Neyse, kuleleri eşitledik aşağı yukarı. Hiç vuramıyoruz rakibe. Güzel oynuyor. Bu desteği de iyi çözmüş. Kendi ana destesi muhtemelen. Sağdan bir fırın atalım. Koçbaşı da bırakalım. Şöyle balıkçı atacağım onu çekmek için. Oğlum. Allah belanızı versin lan. Hiç iyi oynamadık ya. Alev topunu da kaçırdık. Leş gibi oynadık. Tamam, o duvar yıkıcılar gereksiz bence ama Valkür atacak ya. O fırının dibine Valkür atacak balıkçı çalış oğlum, bak sana güveniyorum. Çek şu Valkür'ü hemen. Tamam, güzel. Sarmaşığı güzel kullandı. Yalnız şöyle bir alev topu atmam lazım. Biraz sağa attı. Bayağı vurduk.
Şok birliği bölelim. Çıkmadık candan ümit kesilmez. Deste çevirmeye çalışıyor. Eyvah eyvah. Tam saldırdığım anda attı. Ya roket varsa bitti. Roket varsa bitti. Çok sıkıntı. Tutamıyoruz ki adamı. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sıradaki rakibi biz bulalım ya. Evet, sarmaşıkla bitirdi. Evet, üçüncü rakibimiz de sağlam bir oyuncu geldi yine. Gerçi sağlam olmaması da mümkün değil. Tamam, şöyle muhafızlar atalım. Bu sefer de muhafızla başlayalım. Bakalım ne olacak. Bekliyorum, iksir de olsun, acelem yok. Nasıl bir savunma kuruyor? Destesinde görmüş oluyoruz. İskeletler, top. Bir şey daha atması lazım. Tomruk. Silahşör. Tamam. Şimdi sağdan bir fırın atalım. Binici olabilir. Balon olabilir. Bakacağız. Koçbaşıyı tam zamanında. Topu hızlı döndürüyor. Neyse, alev topu atalım. O fırının çalışmasına müsaade etmez çünkü. Tamam. Ortalı bir şok birliği. Binici atabilir. Balıkçım hazır. Gereksiz özellik. Muhafızlarla yetiştirebilirsem süslemek istiyorum o şok birliğini. Güzel. Birisi arkada kaldı. Tomruk attı. Güzel. Şok birliği sağdan vuruyor. O da iyi. Bayağı da vurmuşuz. İyi başladık. Şimdi ne yapsak? Sola bir varil atalım. Sağda bir şey atmama gerek yok. Dondurması yoktur zaten. Güzel. Sağdan bir fırın atarak devam edelim arkadaşlar. Silahşör. Tamam. Alev topu öfke. Başka çare yok oraya. Tamam. Fazla iksir kullandığımı görünce balıkçı yok tabii sanıyor bende. <laughs> Balıkçı var tabii ki. <laughs> Gülüyor. Bu benim destem ya arkadaşlar. Böyle rakipler beklemiyorlar. Böyle şeyler. Şimdi bir şey atmayacağım ya. Balıkçıyı normalde süslerdim ama muhafızlar atacağım. Şok birliğim de var. O güçlü madenci zaten iyi çalışamayacak. Şöyle bölelim. Sol tarafa tabii ki alev topu öfke yapacağım yine. Yoksa o silahşör içinden geçer bizim kartların. Top atacak. Tamam.
Sağdan yine fırın. Muhtemelen arkadaşlar bu sefer evet tek göndermeyecek diyecektim. Binicisini. Şöyle muhafızlar. Yine şöyle bir balıkçı atarsam çeker misin ana kuleye? Çeksen ne olacak? Çekemeyeceksin değil mi? Aynen. Vuracak binici. Neyse olsun olsun. Şöyle bir şey yapsak. Hadi oğlum çalışın artık lan. Kuledeyiz. Güzel güzel. Bayağı vurduk. Alev topuna bile dönebiliriz. Aslında alev topu 300 vuruyor arkadaşlar. Şok birliği. Tamam yine oraya bir alev topu yapalım. Silahşörün canı az kalsın. Alın onu. Güzel. Önden önden çıkıyorum. Rakibi darlamak amacıyla. Alev topuna dönmeyeceğim arkadaşlar. Riskli. Şöyle bir şey yapalım. Balıkçı çek onu. Tamam adamsın. Şöyle bir öfke atsak. <laughs> Tamam şok birliği atalım. Birden gelirse biniciyle falan engel oluruz. Muhafızlar. Şöyle bir varil. Balıkçıyı güzel attık. Sağdan koçbaşı. Rakibin elini kolunu bağlıyoruz arkadaşlar. Soldan vuruyoruz. Gitti gitti, tamam güzel. Güzel maçlardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani iki tane binici geldi. Bir tane hızlı deste geldi. Hızlı desteğe karşı yani bazen alıyorum bazen almıyorum. Değişiyor. 30 kupada kasmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.